Merhaba arkadaşlar. Bugün pazara gideceğim. Tamam bu kadar. <laughs>
Adamın gerizekalısı da pazara gerizekalı ya. Vallahi adam gerizekalı. Şunun bir evine gireyim de. Maşallah maşallah. <laughs> Maşallah. Maşallah. Dur. Ev boş. Bu Zeki de kapıyı kilitlemiş. Ama yok, bu açılmıyor. Buradan olmaz. Ben şöyle camı kır. Ah. Tamam tamam tamam. Aşağı. La bu yeni sezon mu? Şerefsiz herif. Spoiler yedim. Neyse şöyle yukarı çıkayım ses çıkarmadan. Sonra beni fark eder falan. Evde bile değil ama olsun. Yatağa bak maşallah son model. Ben bunu geçen Trendyol'da gördüm. Bu ne? Oo. Yumul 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 yumul. Şöyle giyineyim. Allah çok güzel evmiş. Çok beğendim. Ama ben buradan bir çıkayım. Şöyle şunu kırayım. Şunu da at. Yakayım bunu da. Hazır bunu yapmışken tüm evi yakayım böyle. <laughs> Geri zekalı. Kodumun malı. Ya. Ben şuradan bir kaçayım.
Lan evim yanıyor. Evim yanıyor. Kapıyı da almamış gerizekalı. Kapıyı sökseydim bari. Eşyalarım nerede? Sandığı da almamış. Eşyaları almış, sandığı almamış. Yatağım da yok. Allah Allah. Televizyonu almışım. Televizyon da almamış. Salak eleman var. Televizyonu sökseydim. Tam televizyonu alayım da yanıma bir. Televizyonu yanıma alayım bari ya. Evimi yakmış ya. Adam mısın oğlum sen? Ben ne yapacağım ya? Şerefsiz eşyalarımı da almış. Aa, öyle bir ev yapacağım ki bak göreceksin. Öyle bir ev yapacağım ki o evi yakamayacaksın. Sen bekle. Başlıyorum. İşte yeni evim be. Yeni evimi yaptım. Bu ev var ya asla olamayacak. Bulsa da yakamaz. Şimdi tarlam da var içinde. Geldi mi? Zaten yayım okum var. Gelse de hiçbir şey yapamaz. Şuradan çıkmaya başladığı an, köprü kurmaya başladığı anda alırım onun kellesini.
Geçen soyduğum enayi de yeni bir ev yapmış galiba. Bu ne lan? Dikit var burada. Bunda. La adam havaya ev yapmış lan. Bu ne oğlum? Ben buraya nasıl çıkacağım? Biraz kırmayı denesem. Böyle olacak iş değil. Bu ne lan? Ya gerizekalı buraya meşalesini unutmuş ya. Ben şunu şuraya koyayım. Vallahi ben çok zekiyim ya. Çok zekiyim.
Ne oluyor lan? Alttan bir sesler geliyor. Kesin o hırsız piç geldi.
Ben kabul etmedim. Etseydim var ya şu anda milyoner falandım ama. Neyse yukarı çıkmaya başlayayım. Şöyle top hop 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 hop. Hop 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 hop. Ulan ne kadar yükseğe yapmış ya. Allah Allah.
Lan yukarıdan aşağıdan bir sesler geliyor. Şu sandıktan hemen yayımı alayım da.
Ne oğlum ya. Yukarıdan bir ses geliyor ama.
Lan! Hırsız!
Lan.
İn lan aşağı.
Aa!
Olsa da giremez içeri amına koyayım. Aşağı yer yaptım. Yukarıdan girmeyi deneyecek. Suyun altında da bir şey kıramayacak amına koyayım. Boğularak ölecek. Gireyim evime de oturayım zaten gelse de hiçbir şey yapamaz ya. Aklımdan bir şeyler geçiyor. TNT ile patlatmayı falan dener gerizekalı gibi de. O kadar salak değildir ya. Üniversite üniversite diyordu. Ben üniversite seçilecektim de istemedim diyordu. O kadar zekiyse de o kadar da salak bir hamle yapmaz diye düşünüyorum.
Bu enayi kesin buralara bir yere yapmıştır var ya. Bu sefer elimde TNT ile geleyim. TNT ile patlatacağım. Evini var ya bombokrat yapacağım evine. Çakmağım da var. Bunu başka bir yerden sonra bu yer şeydeki şey mi? Denizdeki şey mi? Şeydeki şey ya. Ben ne kadar espritüelim ya. Lan.
Salak geliyor salak şimdi. Nasıl girecek içeri salak salak aptal.
Lan.
Gel gel camı kır gel.
Lan boğuluyor mu?
Gel camı kır gel.
Boğuluyor. Lan. Az daha boğuluyordum ben. Neyse ben şuraya bir TNT ile patlatayım içeride ölsün gerizekalı. Hop hop hop.
Oğlum ben bu kadar salak olacağını düşünmemiştim lan bunun.
Hop. Hop.
Aptal TNT koyuyor.
Hop.
Patlamıyor suda o, patlamıyor. Duymuyor ki beni.
Hop.
Allah Allah.
Lan lan patlamıyor. Boğuluyor mu? Nasıl girdin bak? Lan lan koltuğuma girdim. Lan.
Oğlum ölüyorum. Oğlum yukarıda çıkamam. Oğlum. Deniz beni içine al. Dur lan.
<laughs> Kıramazsın ki camı, kıramazsın.
Lan kurtar beni. Lan. Lan gel lan. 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 Nerede gördün? Oh.
Shit. Tamam başlıyorum. <clears throat> Şimdi yeni bir ev yaptım. Diyeceksiniz bu eve nereden gireceğim? Darram diyeceksiniz. Bu eve nasıl gireceğim diyeceksiniz. Ama bilmiyorsunuz ki bu eve giriş aslında burada değil. Tabii salak hırsız buradan girmeyi deneyecek. Burada da bir mekanizma var. Ben de onu çalıştıracağım ve lava düşecek. Şimdi evin aslında gizli bir girişi var. Oraya gideceğiz. Ya burada gördüğünüz gibi gizli girişimiz var. Burada özel bir heykel var. Bu heykel dikkat dağıtmak için. Yani bir de benim hatırlamam için gizli girişin nerede olduğunu. Çok güzel bir heykel. Buna çok anlam biçiyorum. Neyse şimdi eve girelim. Merdivenden iniyoruz ilk öncelikle. Burada hızlı bir şeyimiz var. Koşu yolumuz var. Buradan aşağı iniyoruz. Gene sonra yukarı çıkıyoruz. Ve evin içindeyim gördüğünüz gibi. Şimdi burada Emir'i bekleyeceğim. Salak hırsızı bekleyeceğim yani. O buradan gelecek. Ben de buna tıkladığım anda gördüğünüz gibi açılacak burası. İçinde de lav var. Bunu yiyeceğini düşünüyorum. Bunu yerse de ondan kurtulacağım bir süreliğine. Bakalım görelim.
İşlerim de çok fesat gitmeye başladı ya. En son o enayinin şeyinden düştüm. Çok kötü oldu. Bu ne lan? Lan ben doğru mu görüyorum? Bu yeni ev mi yapmış ya? Bu lavlar gerçek mi? Dur bir test edeyim. Gerçek galiba. Ben buraya nasıl gideceğim? Ben geri zekalıyım. İki bloktan atlayamam. Ya enayi ya. Ben bunları ilk dakika kazar şöyle. Elimle kazayım. Şöyle 1, 4, 5, 6, 7. Bloklar küssün bana ne ya. Şöyle. Lavlar yayılmasın hiç falan. Ulan yetmedi. Bunları küsmeyecek artık yaşa. Şunları alayım. Bu da beni enayi sanıyor. Sanki ben bu lava düşeceğim. Ben bu lava düşeceğim sanki. Vallahi geri zekalı bu ya. Vallahi geri zekalı. Güvenli değil mi? Güvenli herhalde. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ev soyuyoruz bismillah.
Ne haber lan daşşam?
Lan! Amına kodum. Kodumun Kürdü.
Kurtulmak istediğim için böyle bir ev hazırladım. Bu içeri böyle girecek. Sandığı görecek. Bakacak sandığın içinde hiçbir şey yok. E diyecek bu adam nerede? Herhalde eve gelmemiş diyecek. Çıkacak buradan ama aslında evin altı var. O altı da şuradaki bloğu kırdığında zaten giriyorsun ya. O kadar zor bir şey değil. Böyle giriyorsun. Ama bu salak hırsız bunu bilemeyeceği için. Ben burada saklanacağım.
Burada saklanacağım ve o da göremeyecek beni. İçeri girecek. Ben burada duracağım. Burada da domuzum var. Eğlenceli olsun diye.
Ulan geçen de lava düştüm. Vallahi bıktım ya. Bu ev niye boş? Sandık da bomboş. Kesin bu aşağı yaptı. Kesin. Adım gibi eminim. Şöyle şunu kırayım. Kesin benim gideceğim. Lan. Bunun aşağısı bu. Aşağısı bir şey yok. Lan. Kandırmış beni ya. Gidiyor. Bıktım. Bir daha bununla uğraşmam ben. Başka evler soyacağım.
Evet arkadaşlar, işte hırsızlardan böyle korunabilirsiniz. Özellikle gerizekalı olan hırsızlardan böyle korunabilirsiniz. Salak oldukları için bu evi bile anlayamıyorlar yani. Siz direkt bu evi baştan yapın da anlamasınlar. Ben biraz uzun uğraştım. O da benim salaklığım.
Allah kahretmesin ya.
Ne? Ne oldu lan?
Bulmam lazım.
<laughs> Anladım şimdi ya. Amına.
<laughs>
Olmadı ki amına koyayım.
Kafan gözüküyor orus.
Emir gitti değil mi? Emir malı siktir buradan. Orospu çocuğu siktir. Git buradan.
Lan kafan gözüküyor Emir.
Oğlum ben aradan izleyeceğim zaten. Yoksa nasıl? Çekil lan. Domuz.
Ya domuz sensin köle.
Sana mı dedim?